Geçtiğimiz günlerde düzenlenen basın toplantısıyla bu yıl yirmi dördüncüsü düzenlenecek olan Yapı Kredi Afife Tiyatro Ödülleri'nin bu yılki adayları ve özel ödül sahipleri açıklandı. Şimdi bu basın toplantısına çeviriyoruz kameralarımızı.
Bu yıl yirmi dördüncüsü düzenlenecek olan Yapı Kredi Afife Tiyatro Ödülleri adayları ve özel ödül sahipleri düzenlenen basın toplantısıyla açıklandı. Türk tiyatrosunun sembol isimlerinden ilk Müslüman kadın tiyatro sanatçısı Afife Jale adına her yıl düzenlenen tiyatro ödüllerinin bu seneki adayları ve özel ödül sahipleri geçtiğimiz hafta düzenlenen bir basın toplantısıyla açıklandı. Türkiye'nin en uzun soluklu ve en prestijli ödülü olan Yapı Kredi Afife Ödülleri'nin jüri başkanı Profesör Doktor Merih Tangün basının karşısına geçti ve pandemi döneminde tiyatroların yanında olmayı bir sorumluluk olarak gördüklerini belirtti.
Araya giren pandemi sonrasında kavuşmanın mutluluğu var tabii hepimizde. Sahnelerin kapalı olduğu dönemde bir yanımız hep eksik kaldı. Çünkü tiyatro varsa biz de varız. Türkiye'nin farklı şehirlerinden on altı tane tiyatro bölümü öğrencisine burs sağladık. Çeyrek asırdır hani Türkiye'de tiyatroyu, onu var eden değerli tiyatro sanatçılarını destekleyen Yapı Kredi'ye bu anlamda çok teşekkür ederim. Yapı Kredi Afife Tiyatro Ödülleri olarak biz her zaman şeffaf ve adil ve doğru bir değerlendirme için elimizden geleni yapıyoruz.
Jüri Başkanı Profesör Doktor Merih Tangün, yirmi dördüncü Yapı Kredi Afife Tiyatro Ödülleri'ne özgü olarak bu sezonun Eylül iki bin yirmi bir ile Haziran iki bin yirmi iki arasındaki dönemi kapsayan özel değerlendirme sezonu olduğunu belirterek sezonun adaylarını basına açıkladı.
Bu özel değerlendirme sezonu içinde yirmi, on beş Mart iki bin on dokuzdan yirmi iki Nisan iki bin yirmi ikiye kadar olan dönemi bütün oyunlarıyla değerlendirdik. Geldik yılın en başarılı oyunu adaylarımıza. Aşınma, Stüdyo Oyuncuları, Gomidas, Yolcu Tiyatro, İki Efendinin Uşağı, İstanbul Büyükşehir Belediyesi Şehir Tiyatroları, Nora iki, Bahçe Galata ve Vişne Bahçesi, Kocaeli Büyükşehir Belediyesi Şehir Tiyatroları.
Yapı Kredi Afife Tiyatro Ödülleri jürisi, tiyatro tarihine geçen ustalara takdim edilen Muhsin Ertuğrul Özel Ödülü'ne Engin Uludağ'ı,
Bu senede tiyatronun kendisine doyamadığı bir çınarına gidiyor. Engin Uludağ.
oyun yazarlarına adanan Cevat Fehmi Başkut Özel Ödülü'ne ise Gomidas isimli oyunuyla Ahmet Sami Özbudak'ı layık gördü.
Bu ödül bu sene Ahmet Sami Özboğ'a gidiyor. Gomidas'ta.
Komedi ya da müzikal dalındaki oyunlara verilen Haldun Dormen Özel Ödülünü Amadeus kazanırken, Yapı Kredi Özel Ödülü'nün sahibi ise tiyatroya yaptığı eşsiz katkılar nedeniyle Zihni Göktay oldu.
Çok kıymetli bir tiyatro sanatçımıza Zihni Göktay'a gidiyor.
Yapı Kredi Afife Tiyatro Ödülleri bu yıl on dokuz Ekim Çarşamba günü Haliç Kongre Merkezi'nde gerçekleştirilecek görkemli bir törenle sahiplerini bulacak. Tiyatronun kutlama gecesi olan ödül töreninin sunuculuğunu ise bu yıl Nezaket Erden ve Ali Yoğurtçuoğlu yapacak.